Herkese merhaba. Bugün yüz otuz beş metrekarelik iki artı bir projemizin sunumunu yapacağım. Zemin kat toplam brüt alan olarak seksen yedi nokta altı metrekaredir. Verandanın üstü cam korkuluk şeklinde. Beyaz olan alt kısımda veranda, kapalı verandanın beyaz kısmı da fugalı betopan olarak düşünülmüştür.
Evi daha bahçe evi kullanılabilir bir ev havasına sokmuşsun gözüküyor. Giriş kısmından banyo ve odaya geçen kısımdaki hol çok ufak bir detayla kapatılarak salondan orası biraz daha bağımsız hale de getirilebilir.
Girince mutfak kısmına baktığımızda mutfağın giriş tarafındaki cephesinde biraz dar bir tezgah görüyorum. Aslında oradaki dolabı bir tanesini ortadan kaldırıp veya oradaki fırınlı olan dolabı tezgahın sonuna koyup o taraftaki tezgahı biraz daha genişletebilirdik.
Çatı kısmında gayet sağlam bir yalıtım var. İç tarafta daha sonra taşıyıcı olarak da kullanılabilecek ahşap kiriş kullanıldı. Bu diğer projelerimizde olduğu gibi dekoratif değil, taşıyıcı olarak da kullanılabilecek bir yapı.
Güzel olmuş. Ayrıca salonda çok ferah bir hava olduğu gözleniyor. Yani özellikle zaten tavanın yüksek olması bir ferahlık katmış ve birçok yere pencere konumlandırılmış.
Evin iç kısmına geldiğimizde olması gereken her şey düşünülmüş. Ellerinize, emeğinize sağlık İlknur Hanım. Projeniz çok güzel olmuş.
Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün mimarımız İlknur Hanım bize tasarlamış olduğu bir buçuk katlı evi hakkında detaylı bilgi verecek. Buyurun İlknur Hanım, sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Bugün yüz otuz beş metrekarelik iki artı bir projemizin sunumunu yapacağım. Bu proje M on beş altı yüz seksen yirmi bir kodlu tasarım projemizi beğenen bir müşterimizin istek ve ihtiyaçları doğrultusunda revize edilerek oluşturulmuştur. M on beş altı yüz seksen yirmi bir kodlu projemizden en önemli farkı toplam elli nokta sekiz metrekare net alanıyla açık ve kapalı verandasının olması. Ekstra olarak proje plan bazında en boy olarak genişleyip daraldı. Yapının planlamasına baktığımızda zemin kat toplam brüt alan olarak seksen yedi nokta altı metrekaredir. Girişten baktığımızda sağda vestiyer, daha sonra holle bağlanan on bir nokta dokuz metrekarelik odamız ve dört nokta sekiz metrekarelik genel banyosu bulunmakta. Solda ise açık planlı otuz bir nokta dört metrekarelik salon ve mutfak ve bununla bağlantılı yirmi beş nokta dört metrekarelik kapalı verandası bulunmakta. Tam karşımızda ise bizi üst kata ulaştıran merdiven bulunmakta ve bu merdivenin altı T V ünitesi, salonla hizmet eden ve yan odanın dolabı şeklinde çözülmüştür. Üst kata geldiğimizde üst kat toplam brüt alan olarak kırk yedi nokta sekiz metrekaredir. Merdivenden çıktığımızda on iki metrekarelik bir yatak odası ve buna hizmet eden üç nokta dört metrekarelik banyo ve üç nokta altı metrekarelik elbise odası mevcuttur. Ayrıca yatak odasına bağlı olan beş nokta dört metrekarelik açık verandası bulunmaktadır. Yapının dış cephesinde Kullandığımız malzeme ve özelliklere gelirsek, yapının dış cephesinde çatıda sandviç panel kullandık. Ondan sonra antrasit gri olan kısımlar sıva, tuğla olanlar kültür tuğla kaplaması, tuğla desenli olanlar. Verandanın üstü cam korkuluk şeklinde, beyaz olan alt kısımda veranda, kapalı verandanın beyaz kısmı da fugalı betopan olarak düşünülmüştü. Ayrıca bu proje aşamasında bana yardım eden mimar arkadaşlarım Nazlı, Türker ve Irmak'a da teşekkür ederim. Benim sunumum bu kadar. Sorusu olan varsa alabilirim.
Teşekkürler. M on beş altı yüz seksen yirmi bir kodlu projemizin geliştirilmiş hali. Biz o gün projenin sunumunu yaparken, onun değerlendirmesini yaparken senden birkaç istekte bulunmuştuk projeyle ilgili. Şu an gördüğümüzde o projenin geliştirilmiş halinde bu gereksinimlerin birçoğunu gidermiş gözüküyorsun. Hem yukarı tarafta bir veranda, hem alt balkon, hem alt katta bir veranda şeklinde evi daha bahçe evi kullanılabilir bir ev havasına sokmuşsun gözüküyor. Hem giriş kısmındaki detay da biraz daha bu projede iyi çözümlenmiş. Giriş, giriş daha iyi tariflenmiş. Plan olarak zaten metrekarede bu kullanabileceğin metrekarede maksimum alanları kullanmışsın. Hem alt katta hem üst katta zaten alanda herhangi bir kaybımız gözükmüyor. Tabii ki isteklere göre değişiklik gösterebilir. Yani giriş kısmından banyo ve odaya geçen kısımdaki hol çok ufak bir detayla kapatılarak salondan orası biraz daha bağımsız hale de getirilebilir. Bu parapetle de kapatılabilir. Farklı çözümler de orada üretilebilir. Bu halde de zaten çok itici durmuyor. Şimdi diğer planlara da gelirsek, diğer iç görselleri de göstereceğim ben şimdi. İç görsellerde de projede yüksek tavan görüyoruz ve oradaki ahşap detayları görüyoruz. Proje genel olarak üzerinde kafa yorulmuş, detaylı bir şekilde dizayn edilmiş. Bu merdiven altı kullanımında bu arada çok güzel. Orayı da çok güzel değerlendirmişsin. Sanırım hem T V için hem de kitaplık tarzında bir tasarım olmuş orada. Mutfak tarafındaki renk detaylarında güzel. Farklı bir tanımlama getirmişsin oraya. Orayı diğer bölümden ayırmışsın. Duvardaki o kaplamalarında, duvardaki kaplamalarla orayı tarif etmişsin. Proje genel olarak güzel. Eline sağlık. Projede çok eleştireceğim bir taraf yok. Ben genel olarak beğendim projeni. Zaten beğendiğimiz bir projenin revizesiydi. İhtiyaçları gidermiş olduğum bir proje. Birçok detayı düşünmüşsün. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Ben diğer arkadaşlardan da yorumlarını alacağım. Türker, sen proje hakkında neler söylemek istersin?
Tabii öncelikle plandan başlayayım ben, alt kat planından. İlknur Hanım, proje için ellerinize sağlık. Genel olarak güzel bir proje olmuş. Yani küçük bir alanda bayağı kullanışlı bir proje çözdüğünüzü düşünüyorum. Şimdi girdiğimiz zaman olarak yorumlayacağım. Ben girişimizden girince mutfak kısmına baktığımızda mutfağın giriş tarafındaki cephesinde biraz dar bir tezgah görüyorum. Aslında oradaki dolabı bir tanesini ortadan kaldırıp veya oradaki fırınlı olan dolabı tezgahın sonuna koyup o taraftaki tezgahı biraz daha genişletebilirdik. Bir mutfaktan öyle başlamak istiyorum. Odaya geldiğimizde gayet geniş bir oda var. Artı olarak kesitten de gördüğümüz gibi odanın içerisindeki dolabı merdivenin altına gömmüşüz. Merdiveni çok güzel bir şekilde kullanmışız. Bir taraftan odaya hitap ediyor. Dolabı oraya koymuşuz. Bir taraftan televizyon ünitesi olarak kullanmışız. Salon bayağı bir geniş, ferah duruyor. Banyo da aynı şekilde büyük olduğunu düşünüyorum. Üst katta geçtiğimizde de Üst katta bayağı güzel bir ebeveyn banyosu kullanmışız. Banyoyu hatta biraz daha daraltarak oradaki giyinme odasını belki biraz daha genişletebiliriz genişlik olarak. Çünkü ona yerimiz müsait. Odadan verandaya çıkışımız da gayet güzel. Belki oradaki kapıyı acaba odanın içerisine mi almalıydık yoksa odanın dışına merdivenden çıkıncaki oluşan işte sahanlığa mı almalıydık? Orada bir kafamda soru işareti oldu. Acaba hangisi için daha uygun olurdu diye. İçine geldiğimizde iç görsellerde bir gözümüze biraz bir karmaşıklık geliyor olabilir. Çünkü çok fazla detaylar var. Özellikle işte duvarda ahşap detayları, merdiven altında televizyon ünitesindeki ahşap detayları, mutfaktaki tuğla detayları. Ya çok fazla detaylar olduğu için, hatta tavanda da aynı şekilde ahşap detayı. Çok fazla detaylara girdiğimiz için biraz bize gözümüze karmaşık bir proje gibi gözükebilir. Ama o daha çok görselden de kaynaklanan bir sorun da olabilir. Evin içerisine gerçekleşip girdiğimizde evimiz bayağı bir yüksek tavan ve ferah olduğundan dolayı bizim gözümüze o detaylar aslında çok fazla batmayacaktır. Tavandaki o ahşap platalar, o farklı kullandığımız ahşaplar gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ahşap karkas diyebiliriz. Dışarısına geldiğimde de yine burada kullandığımız tuğla desenlerin hoş olduğunu düşünüyorum. Yani bayağı yakışmış da diyebiliriz. Giriş tarafındaki saçağımız eski projeye göre biraz daha uzamış. Bu sefer daha ağırlığını hissettirmiş. Öbür projemizde biraz hafif kalmıştı saçağımız kısa olduğundan dolayı. Burada daha tanımlı hale gelmiş aslında giriş kısmındaki. Ben sadece dışarıda baktığımda kenardaki köşede ve üst tarafa doğru dolanan, yani söğe mi diyebiliriz, o antresiteki çıkma mı diyebiliriz. Onu biraz bir gözümde çok şey yapamadım. Biraz eve kasvetli bir hava verdiğini düşünüyorum açıkçası. Yani tuğla ile ikisinin. Belki orada bir bizi bir rahatlatması gereken bir şey olabilirdi diye düşünüyorum. O köşede o çıkmalara girdiğimizde dediğim gibi gözüm biraz o yordu benim. Onun dışında öndeki veranda olsun, verandanın üstündeki terasımız olsun gayet kullanışlı ve şık olduğunu düşünüyorum. Tekrardan elinize sağlık.
Yorumlar için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Türker. Irmak, senin proje hakkındaki yorumlarını alalım.
Öncelikle elinize sağlık İlknur Hanım. Gayet hoş bir proje gibi görünüyor. Ben sadece şeyi söylemek istiyorum. Bu yukarıdaki terasa giriş odadan değil de merdivenden dümdüz olsaydı bir misafir geldiğinde yatak odasına girmemiş olurdu insanlar. Daha kullanışlı olurdu. Bu şekilde teşekkür ediyorum.
Evet, düşünülebilirdi ama merdivenin basamağı bir kat aşağıda, yani merdivenin sahanlıktan sonra bir kat daha yükseliyoruz odadan sonra. Ama değerlendireceğim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Faruk Bey, sizin proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Emre Bey, proje genel olarak bir önce yaptığımız projede yaptığım yorumlar gibi çatısının sandviç panel olması, efendime söyleyeyim alt tarafta işte on santimetre cam yünü yalıtım, artı e, altında yine ahşap e, lambiri kaplama olmasından dolayı çatı kısmında gayet sağlam bir yalıtım var. Duvar kısımlarında ise kültür tuğlası kullanıldı. Kültür tuğlasının kullanılmasının sebebi de biraz cepheye ağırlık yapmaması açısından ve uzun ömürlü olmasını sağlamak için yaptık. Tabii bu biraz tezat bir söz gibi olacak işte gerçek Tuğla taşı kullansa daha uzun ömürlü olmaz mıydı şeklinde. Ancak bu cephede, bu yapıda asıl dikkat etmemiz gereken yapının cephesine çok fazla yük getirmemek. Bu açıdan <clears throat> kültür tuğlası daha faydalı oldu. Kültür tuğlasının alt tarafında Bordex, Bordex'in altında nem bariyeri, O S B, onun altında taş yünü yalıtım ve iç, iç tarafta alçıpan kaplama şeklinde bir tabakalandırma yapıldı. İç tarafta daha sonra taşıyıcı olarak da kullanılabilecek ahşap kiriş kullanıldı. Bu diğer projelerimizde olduğu gibi dekoratif değil, taşıyıcı olarak da kullanılabilecek bir yapı. Onun haricinde genel olarak projenin görünümü gayet güzel, uygulanabilirliği çok rahat. İşte su yalıtımı ve ısı yalıtımı ile ilgili çok fazla bize bir şey bırakmıyor. Artı veranda ile ilgili ve terasla ilgili bir şey eklemek istiyorum. Orada da yine üst düzey bir yalıtım yapmaya çalıştık. Hem ısı yalıtımı hem de normal su yalıtımı ile ilgili üst düzey yalıtım yapmaya çalıştık. Çünkü ilerleyen zamanlarda müşterilerimiz genelde verandayı kapatıp kış bahçesi şeklinde kullanmak isteyebilirler. Burada da güvenle kullanabilecekleri bir alan oluşturmaya çalıştık.
Teşekkür ediyoruz. Proje yalıtım anlamında hem su ve ısı yalıtım anlamında iyi bir proje. Evet, benim de gördüğüm zaten şu an o. Hani çatıdaki detaylarda da, duvarda bahsetmiş olduğunuz detaylarda da yani kullanıcısına bu anlamda sorun çıkartmayacak, sıkıntısız bir proje gibi gözüküyor.
Yani projenin kendi formlarından kaynaklanan bir durum. Farklı formlarda olsa biz burada yapabildiğimiz işlemler, yani hem uygun fiyata hem de çok etkili çözümler bulamayabiliyoruz. Ama projenin formundan kaynaklanan çok uygun çözümleri çok ucuza mal edebildik.
Evet, o şekilde gözüküyor. Teşekkür ediyoruz Faruk Bey. Ceyhun Bey, sizin proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Ben de herkese merhaba diyorum öncelikle. İlknur Hanım'ı tebrik ediyorum. Çok kullanışlı bir planlamayla hem görsel hem plan açısından güzel bir proje olmuş. Benim de değineceğim dört beş madde var. Yani bunlar olsa belki daha iyi olabileceğini düşündüğüm için. Birincisi, giriş çok güzel tanımlanmış. Yani e, o her zaman aradığımız bir girişi görmüş olduk burada. İkinci olarak da içeri girdiğimizde Emre Bey'in de belirttiği gibi salondan banyoya bakış kapağı yani bir şekilde gizlenebilseydi çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Üçüncü olarak merdiven alanı. Merdiven alanını biz genelde müşterilerimizle görüşürken ölü alan olarak tabir ederiz. Burada hiç ölü alana ayrılmış bir kısım kalmamış, tamamen kullanmış. Hem T V ünitesi olmuş, kitaplık olmuş. Ayrıca arka taraftan görebiliyor muyuz? Odada da gardırop olarak kullanılıyor sanıyorum. Yani mükemmel bir çözüm. Dördüncü olarak söyleyeceğim, benim her zaman vurguladığım bir konu baca ile ilgili. Baca nereye hizmet ediyor onu göremedim. Bacanın indiği, uygulandığı bir alan mutlaka olması gerekir. Bu kaloriferli bir sistem olabilir burası. Yerden ısıtma olarak düşünülerek hazırlanmış bir proje. Ama bacayı da bir yere konumlandırmamız lazım. Son olarak da peyzaj uygulaması için şeyler söyleyeceğim.
Bizim bugüne kadar hep eleştirdiğimiz konu tanımadığımız bitkiler, bilmediğimiz bitkiler hep tasarlanıyordu. Bu sefer biraz tanımlı bitkileri görebildik. Onun için de Irmak Hanım sanırım çalıştı. Teşekkür ediyorum. Güzel bir proje olmuş.
Ceyhun Bey, İlknur Hanım çalıştı. Ben değil. <laughs>
Tamam. İlknur Hanım'a teşekkür ediyorum.
Ceyhun Bey, teşekkür ederim. Haklısınız. Bacanın e, gidiş yolunun da düşünülüp tasarlanması gerekiyordu. Bir dahakine buna dikkat edeceğim. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Dilek Hanım, müsait misiniz?
Benim söyleyeceklerim benden önce söylendi genel olarak. Projeyi beğendim. Özellikle de bu bahçede gül görmek güzel. Ellerine sağlık.
Teşekkürler. Abdullah Bey, sizin proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Irmak Hanım'ın ellerine sağlık diyorum ben de. Genel hatlarıyla projeyi ben de çok beğendim. Başarılı buluyorum kendisini. Yine Dilek Hanım'ın söylediği gibi tekrara düşmemek için öncesinde söylenen sözleri söylemeyeceğim. İnşaat mühendisimiz tarafından, Faruk Bey tarafından ısı ve ses yalıtımının başarılı çalışıldığı bilgisi aktarıldı. Müşterilerimizin birçoğu evlerimiz hakkında ya da genel itibariyle benim anladığım çelik konstrüksiyon evlerle ilgili ısı ve ses yalıtımı hakkında bazı şüphelere sahip. Isı ve ses yalıtımının başarılı olup olmayacağı hakkında bazı tereddütleri var. Burada başarılı çalışılması, bu endişelerin giderilmesi güzel olmuş. Ayrıca salonda çok ferah bir hava olduğu gözleniyor. Yani özellikle zaten tavanın yüksek olması bir ferahlık katmış ve birçok yere pencere konumlandırılmış. Bu da çok başarılı. T V ünitesinden, merdiven altının kullanılmasından birçok şeyden bahsedildi. Cam merdiven yanlarındaki cam trabzan şeklindeki korkuluklardan bahsetmek istiyorum. Onlar da çok hoş olmuş. Ahşapla bütünleşmiş ve ferahlığı bozmamış. Ayrıca katkı sağlamış diye düşünüyorum. Tekrar İlknur Hanım'ın ellerine sağlık diyorum.
Teşekkür ederim Abdullah Bey.
Ee, Fadime Hanım, sizin proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Rica ederim.
Öncelikle İlknur Hanım'ın ellerine sağlık. Çok güzel bir proje olmuş. İç detaylarına da baktığımda her alan çok verimli kullanılmış. Merdiven altı olsun, diğer alanlar olsun. Ben çok beğendim genel olarak projeyi. Dış görselden de benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Normalde verandalar ters taraflarda olabiliyordu. Yani bu projede ikisinin de aynı cephede, aynı yönde olması farklı bir güzellik katmış. Bana öyle geldi. Yani ikisinin de aynı cephede olması daha böyle uyumlu ve güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ben sadece bir şey ilk dikkatimi çekmişti. Arkadaşlar da söyledi. Üst kattaki veranda giriş odadan olmasa daha iyi olurdu diye düşündüm. Bir de üstteki belki müşteri tercih etmemiş olabilir ama üstteki verandanın üstü kapatılabilir mi diye düşündüm. Onun dışında her detayı gayet güzel. Üst katta da bir banyonun olması, giyinme odasının olması, oda alanlarının, odaların büyüklüğü hepsi yerinde olmuş. Ellerinize sağlık. Bir de tuğla kullanılması da diğer projelerden bir farklılık yaratmış. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok beğendiğimiz projelerden bir tanesi oldu.
Teşekkür ederim Fadime Hanım. Şey, üstü kapatılması belki şöyle olabilir. Çatı eğimi azalıyor görüyorsunuz sağ tarafına doğru şu anki açıda tam karşımızdaki. Belki o sıkıntı oluşturabilir kapamada. Belki estetiğini bozabilir. Tabii farklı tasarımlarla belki bambaşka bir şey de yapılabilir. Teşekkür ederim. Değerlendireceğim.
Burada alt katta zaten üstü kapalı bir veranda alanı olduğu için aynı şeyi yukarıda gereksinim duymayabiliriz. Öyle kapalı alanda oturmak istedikleri zaman alt katta da benzer bir alan var. Orası bu ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz Fadime Hanım'a da. Seda Hanım, sizden proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
İlknur Hanım, öncelikle ellerinize sağlık. Projeniz çok güzel olmuş. Dış cephede kullanılan kültür tuğla kaplama detayı evin dış görünümünü çok şık olarak göstermiş. Veranda ve terasın genişliği, ferahlığı evin dış cephesini adeta tamamlamış, bir bütünlük sağlamış. Evin iç kısmına geldiğimizde olması gereken her şey düşünülmüş. Ellerinize, emeğinize sağlık İlknur Hanım. Projeniz çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
Hüseyin Bey, sizin proje hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Öncelikle ellerinize sağlık. Ben de şık görünümlü bir proje olduğunu düşündüm. Normalde birkaç madde yazmıştım ama şimdi bu müşteri talebine göre geliştirilen bir proje olduğu için aslında yazdığım maddelerin çok da bir önemi kalmıyor. Yani bu maddeler nedir? Ee, işte girişte bir separatör olmaması, yani giren kişinin doğrudan salonu görebiliyor olması, yatak odasının kapısı olmaması ve yukarı kısımda yer alan camların yine temizlik anlamında sıkıntı çıkarabilecek olmasıyla ilgiliydi bu maddeler. Ama müşteri böyle tercih ettiyse çok da fazla bizim burada söz söylemeye hakkımız yok. Benim sadece işte söyleyebileceğim yine basamaklar konusu. Evin girişinde ve bahçenin girişinde iki tane basamak görüyoruz. Bu basamaklar yine engelli erişimini engelleyen unsurlar. Sadece bunu söyleyeceğim ben. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Evde yatak odasının kapısına gelince orada bir engel daha oluşturmak istemedim. Yani merdivenden giren zaten bir tek oda var. Ama mahremiyet için düşünülebilir. Ama müşterimizden böyle bir istek gelmediği için ben de eklemedim. Ayrıca doğru söylüyorsunuz. O engelli girişi için bu düşünülmesi gerekiyor. Ancak şey müsait, arazi müsait, eğime göre verilebileceğini düşünüyorum. Hani proje yapım aşamasında eğer müşteri de isterse bu değerlendirilebilir. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar genelde beğendiğimiz bir projeyle karşılaştık. Çok arkadaşımızdan olumlu, daha, daha önceden yapmış olduğumuz bir projenin geliştirilmiş olmasını görmek de bence güzel. Oradaki bahsettiğimiz eksiklikleri burada giderilmiş. Tabii birkaç noktada da farklı tercihler kullanılmış olabilir. O da proje yapım aşamasında müşterilerimizin istekleri doğrultusunda geliştirilebilir. Ben şimdi sizlerden proje hakkındaki notlarınızı alacağım. Ardından değerlendirmemizi yapacağız. Son değerlendirmemizi yapacağız. Türker Bey, proje konusunda notunuz ne olur?
Benim puanım on üzerinden sekiz.
Irmak Hanım, sizin puanınız?
on üzerinden sekiz.
Faruk Bey, sizin puanınız?
on üzerinden dokuz.
Ceyhun Bey, sizin puanınız?
on üzerinden dokuz.
Dilek Hanım, sizin puanınız?
on üzerinden dokuz.
Abdullah Bey, sizin puanınız?
Benim puanım on üzerinden on Emre Bey.
Fadime Hanım, sizin puanınız?
Benim de puanım on üzerinden dokuz.
Seda Hanım, sizin puanınız?
Puanım on üzerinden dokuz.
Hüseyin Bey, sizin puanınız?
on üzerinden yedi.
Teşekkürler. Benim de projeye puanım on üzerinden sekiz. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, projemizin genel not ortalaması on üzerinden sekiz nokta altı. Başarılı bir proje. Nur Hanım, emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Birçok detayı düşünülmüş, üzerine kafa yorulmuş bir proje. Giderek projelerimizde daha kullanılabilir, müşterilerimizin isteğine daha iyi cevaplar verebilir projeler tasarlamaya başladık. Bu da gelişimimizi gösteren bir durum. İnşallah ileride daha da iyi projelerle bizi izleyenlerin karşısında olacağız. Onların istekleri, önerileri doğrultusunda da projelerimizi mümkün olduğu kadar geliştirmeye çalışıyoruz. Bize yapılan yorumlar burada çok önem arz ediyor. Biz o yorumların hepsini tek tek inceliyoruz. Mimar arkadaşlarımızla projelerimizde mümkün olduğu kadar uygulamaya çalışıyoruz. Ruhsatlı yapılarda bizi e, belediyenin vermiş olduğu sınırlar da tabii imar sınır, imarda bahsedilen yapı, inşaat alanı ve emsal değerler de bizi sınırlıyor. Taban alanı katsayısı da bizi burada sınırlıyor. Ama biz e, mümkün olduğu kadar müşterilerimizin o isteklerini, taleplerinde izin alabileceğimiz, proje izin alabileceğimiz çerçevede revize edip uygulamaya çalışıyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. İyi çalışmalar.
Audio Jungle.